Evet arkadaşlar, genellikle alandaki hareketler bittikten sonra uzun yolu soruyorsunuz. Şimdi Ali arkadaşınızla beraber uzun yolu çekeceğiz. Buradan sağa dönüyorsunuz. Yokuş aşağı devam ediyoruz. Evet, al ikinci vitese. Evet arkadaşlar, buradan frenleyerek iniyorsunuz. İlk sağa döndüğünüzde sağ sinyalinizi veriyorsunuz arkadaşınız gibi. Dön sağa. Devam et Ali. Şu az ileride arkadaşlar sağ tarafta ani fren yaptırıyorlar. Şimdi Ali arkadaşınız ani frenini sağda yapacak. Bakınız buraya geliyorsunuz. Evet, tam burada ani freninizi yapıyorsunuz. Çok güzel. Daha sonra aracınızı boşa alıyorsunuz. 1'e alıyorsunuz. Sinyalinizi sola verip solunuzu kontrol edip tekrardan kalkış yapıyorsunuz arkadaşlar. Burası ani fren alanı. Devam ediyoruz aynı şekilde. Sola sinyal verdi. Ve devam ediyor. Sol şeride kaydı. Sınav alanı bu şekilde devam ediyor. İçeride parkurdaki hareketlerimizi bitirdikten sonra genellikle burada direksiyon hakimiyeti ve sinyallerinize çok dikkat edin arkadaşlar. Çünkü burada direksiyon hakimiyeti ve sadece sinyallere bakacak. Bu kasislere geldiğiniz zaman mutlaka yavaşlayın ve vitesinizi 1'e düşün. Daha sonra tekrardan yolun durumuna göre vitesinizi 2'ye alabilirsiniz. Bu şekilde devam ediyoruz. Daha sonra şurada arkadaşlar sinyalinizi sağa veriyorsunuz. Sağ tarafa doğru kayıyorsunuz. Yine burada önünüze bir kasis gelecek arkadaşlar. Bu kasiste de tekrardan vitesinizi 1'e alıyorsunuz. Buradan Atatürk Mahallesi yazan levhadan sağ tarafa dönüş yapacaksınız. Evet, öndeki araç stop etti. Burada mecburen duracaksınız. Bekliyoruz aracın hareket etmesini. Sınavda fazla acele etmeyin arkadaşlar. Yolun durumuna göre viteslerinizi ayarlayın. Öndeki aracın kalkmasını bekliyoruz.
Yine stop etti. Sınavda bu şekilde iki defa stop ederse başarısız sayılacak ve kaldı sayılacak arkadaşlar. Evet, devam ediyoruz tekrardan. Dediğim gibi buradan sağa dönüyoruz arkadaşlar. Devam ediyoruz. Burada aracımızı az hızlandırıyoruz ve vitesimizi 2'ye alıyoruz. Arkadaşlar bu yokuşta gördüğünüz gibi çizgimiz düz. O yüzden kesinlikle sollama yapmayacağız. Sollama yaparsanız sınavda başarısız sayılırsınız. Evet, tekrar burada duruyoruz mecburen. Vitesimizi tekrardan 1'e alıyoruz. Araç sağa doğru yanaştığı için onun solundan mecburen geçeceğiz. Solumuzu kontrol ederek sola doğru kayıyoruz ve gidiyoruz. Evet, bu yokuşta devam ediyoruz bu şekilde sinyallerimizi verip. Evet, aynı şekilde devam ediyoruz. Tekrardan bu yokuşun başında arkadaşlar gördüğünüz gibi orada bir dur levhası var. Burada vitesimizi 1'e düşürüyoruz. Mutlaka kafamızı sola çevirip solumuzu kontrol edeceğiz. Soldan gelen araçlara dikkat edeceğiz. Daha sonra sağa dönerek dar bir şekilde sola geçerken sinyalimizi verip sol tarafımızı kontrol edeceğiz. Vitesimizi ayarlayıp devam edeceğiz. Bu yolda arkadaşlar dediğim gibi sinyallerinize ve şeritte gitmeye dikkat edelim. Evet, devam ediyoruz. Burada arkadaşlar önümüze yaya geçitleri gelecek. Yaya geçitlerinde eğer yaya varsa mutlaka yol vereceğiz. Biliyorsunuz öncelik yayanın. Daha sonra tekrardan kalkış yapabilirsiniz.
Evet, böyle bu şekilde devam ediyoruz. İleride solda önümüze bir dönel kavşak gelecek. Orada bir U dönüş yapacağız arkadaşlar. Dönel kavşağa geldiğimizde sinyallerimizi unutmayacağız. Vitesimizi ayarlayıp daha sonra yolu kontrol ederek U dönüşü yapacağız. Evet arkadaşlar, dönel kavşağa geliyoruz şu anda. Burada vitesimizi ayarlıyoruz. Solumuzu kontrol ediyoruz. Sağımıza bakıyoruz. Sonra bir U dönüşü yapacağız. Dönel kavşaktaki ilk araç biliyorsunuz ki dönüş hakkı ona aittir. Daha sonra yolun durumuna göre şeritlerinizi değiştirebilirsiniz. Evet, dönel kavşaktan U dönüşü yaptık. Devam ediyoruz şu anda. Sınav alanı devam ediyor. Tabi bu sınav alanına gelmek için arkadaşlar öncelikle içeride 25 metre geri geri L parkı ve paralel parkı tamamlamamız gerekiyor. Daha sonra da burada direksiyon hakimiyetinize, sinyallerinize dikkat edin. Yolumuz devam ediyor. Evet, bu şekilde devam ediyoruz. Daha sonra arkadaşlar buraya geldiğimizde sinyalimizi sağa veriyoruz. Vitesimizi tekrar düşürüyoruz. Söylediğim gibi burada bir yaya geçidi var. Yaya varsa öncelik yayanın, tekrar sağa dönüyoruz. Bakın döndüğümüzde tekrar bir yaya geçidi var. Arkadaşlar buraya da dikkat edin. Bu şekilde devam ediyoruz. Arkadaşlar buraya geldiğinizde mutlaka sağ sinyalinizi vererek sağ şeritten gidin. Şurada önünüzde bir kasis gelecek. Kasiste yavaşlayın. Vitesinizi düşürün. Aşağıda bir trafik ışıkları göreceğiz biraz sonra. Oradan da arkadaşlar sağa döneceğiz. Evet. Şu anda gördüğünüz gibi kırmızı ışığa yakalandık. Bekleyeceğiz mecburen. Bu ışıklardan da tekrardan sağa döneceğiz.
Evet. Şimdi ışıklarda bekliyoruz. Ali arkadaş da bu hafta değil, önümüzdeki hafta yani ayın 12'sinde sınava girecek. İnşallah başarılı olacak. Ali, başarılı olacak mı?
Olacağız hocam.
Kendini iyi hissediyorsun.
İyi hissediyorum.
Güzel. Evet, ışıklarda bekliyoruz mecburen. Evet. Evet, biraz sonra ışıklardan dönüş yapacağız. Sağa. Evet, biraz sonra yeşil oldu. Devam edelim. Buradan sağa dönüyoruz. Burada arkadaşlar ikinci vitesimizi aldık. Daha sonra şuraya geldiğimizde arkadaşlar vitesimizi üçüncü vitese atlayacaklar. Burada vitesinizi 3'e atacaksınız arkadaşlar. Evet, üçüncü vitesi aldık şu anda. Devam ediyoruz. Evet. Burada direksiyon hakimiyetinizi üçüncü vitesi atışınızı kontrol edecekler. İleride gördüğünüz gibi tır gördü arkadaşınız ve sola sinyal vererek sola geçti. Şimdi arkadaşlar tırdan sonra sağ sinyalini verecek. Arkadaşlar buraya geldiğinizde mutlaka ve mutlaka sağ dönüşte vitesinizi birinci vitese düşürün arkadaşlar. Çünkü burada çöp araçları çıkıyor. Tehlikeli olabiliyor. Bire alın vitesinizi kontrollü bir şekilde arkadaşlar. Birinci sağ değil ikinci sağdan dönüyorsunuz. Bakın burada sağ tarafta çöp araçları var. Buradan sağa dar bir şekilde dönüyoruz. Yolu kontrol ediyorsunuz. Ve yukarıya doğru devam ediyorsunuz. Evet, bu şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Evet, yolumuz devam ediyor. Birazdan önümüze az önce döndüğümüz dönel kavşak gelecek. Sol sinyalinizi veriyorsunuz arkadaşlar. Burada yavaşlayıp vitesinizi 1'e düşürün. Solunuzu kontrol edin. Evet, devam ediyoruz. Şu an soldan araç gelmedi. Tekrar buradan sola dönüyoruz.
Evet. Daha sonra arkadaşlar az önce çıktığımız alanımıza, pistimize geldik. Burada önümüzde bir kasis gelecek. Burada vitesimizi 1'e alıyoruz. Tekrardan buradan sağa döneceğiz. Buradan girerken de sinyalimizi unutmuyoruz. Evet arkadaşlar, dönüyoruz şu anda. Dönüyoruz. Daha sonra arkadaşlar buradan sağdan eğer kaç numaraya düştüyseniz işte burada rakamlar var. 9, 10, 11, 12, 3, 5, 6. Örnek biz farz edelim 10 numaraya düştük. Devam ediyoruz. Sağdan devam ediyorsun. Şuradan. Buraya geldiğinizde arkadaşlar sağ sinyalinizi veriyorsunuz. Sağ tarafta rakamınızın yanında sarı işaretler var. Oradan içeriye doğru gireceğiz. Evet. Devam ediyoruz. Devam et. Evet, buradaki 10 numaraya gelelim. Ben 10 numaraya geldim. Sağa gel arkadaşım. Bu şekilde duruyorsunuz ve sınavınızı tamamlamış oluyorsunuz. Herkese başarılar. Kolay gelsin.